Çok saygıdeğer hemşerilerim, hayat ortağımız, Kütahya'mızın her türlü probleminde birlikte çalıştığımız değerli engelli kardeşlerim. Öncelikle on on altı Mayıs Dünya Engelliler Günü nedeniyle bu haftanızı kutluyorum ve sizleri saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. İş başına geldiğimizden bugüne hayalimiz olan engelsiz Kütahya'yı oluşturmaya yönelik her türlü çalışmalarımıza ara vermeden devam ediyoruz. Bugüne kadar engelsiz yaşam konusunda birçok yeniliği şehrimize getirdik. İnşallah Rabbim nasip ederse iki bin yirmi bir yılı içerisinde Engelsiz Yaşam Merkezi projemiz tamamlanmış olup sizlerin hizmetine sunulacak. Şu anda inşaatı yüzde doksan aşamasına gelmiş olan Engelsiz Yaşam Merkezi'ni Kütahya'mıza kazandırmaktan ve siz değerli kardeşlerimin hizmetine sunmaktan büyük onur duyacağız. Bir kez daha haftanızı kutluyor. Her türlü güzelliğin, engelsiz hayatın sizlerle, bizlerle beraber olması temennisiyle saygı ve sevgilerimi sunuyorum.